Manipülatör insanlarla nasıl baş edebilirim? Çok duyduğumuz bir soru. Çok merak ediyor herkes. Çünkü hem bu kavram hayatımıza böyle çok yoğun bir şekilde girdi. Aslında belki hep vardı ama kavram olarak çok fazla konuşuluyor. Manipülasyona uğruyorum. Hep insanlar beni manipüle ediyor gibi gibi. Şimdi şöyle ifade edeyim. Manipülasyon nedir? Bir insanla bir iletişim kurarken, bir şey konuşurken kişi sizde bir baskı, suçluluk, borçlu hissetme gibi duygular uyandırıyorsa orada bir sormanız gerekiyor. Şöyle ki, bak bu iyiliği herkes için yapmam, sana yapıyorum diyor ve size ne yapıyor? Orada bir borçluluk, hani ben buna borçluyum. Yo, o iyiliği sen istediğin için yapıyorsun. Bu tamamen seninle ilgili. İstemiyorsan yapmayabilirsin, değil mi? Ya da sen gelmezsen ben mahvolurum. Yine sorumluluk tamamen size ait. Bütün duygu yükü sizde. Orada suçluluk hissediyorsunuz gibi. Buralarda biraz dikkatli olmak gerekiyor. Ben şahsen bunu kendim başarabiliyor muyum? İnanın çok zor. Eğer siz manipülatör bir insan değilseniz bunu yapmak gerçekten çok zor. Benim zihin yapım, düşünce sistemim bu şekilde çalışmadığı için anlamakta bazen güçlük çekiyorum. Ama yine de farkındalığım oldukça arttı. Bunlar da deneyimle kazanılan şeyler ve sınır koymak gerekiyor. Sınır koyabilmek de çok önemli. Hani farkında olduktan sonra ikinci aşama bu durumlara karşı sınır koyabilmeniz. Umarım hep birlikte bu manipülasyon durumlarına karşı daha bilinçli, daha farkındalıklı olabiliriz diye umuyorum.